Fizyonomisi rolüne uygun olan bir diğer oyuncuysa Ceylin karakterini canlandıran Pınar Deniz'di. Bize duyguyu o kadar güzel geçirdi ki, biz o Ceylin'in yaşadığı acıları o kadar içten hissettik ki. Çünkü oyuncunun yapısı buna çok uygun. Elmacık kemikleri, işte yüz hatları, zorlu şartlara katlanıp hani kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyen insanlar da olur. Hatta bazen Ceylin karakteri böyle hepimizi sinirlendiren, ya konuş artık duygularını ifade et dediğimiz yerlerde kendini ifade etmekten çok çekiniyordu. Bu da yine böyle ince dudaklı ve küçük ağızlı insanlarda çok olur. Oyuncuyu uygun hale getiriyor. Bir yandan böyle ablalığı, fedakarlığı ama hani ailesine bu kadar düşkün olsa da bir başınalığı, yalnızlığı da böyle bağlanamayan, muhtemelen kaçıngan bağlanan bir insanı düşündürüyor. Ceylin karakterini eğer ben bir kitapta okusaydım sadece kulaklarını ve kaşlarını daha farklı hayal ederdim. Çünkü kulak yapısı biraz daha büyük olursa daha dayanıklı olurdu ve kepçe kulaklı olsaydı hani isteklerinin arkasında inatla durur, inatçılığını gösterirdi. Bir de kaşları birbirine yakın olsaydı hani daha böyle dediğim dedik, benim dediğim, benim doğrularım diye direten biri olurdu. Oyuncunun tek uygun olmayan özelliği kulağı ve kaşları. Bu yüzden bana sorarsanız Pınar Deniz'in rolüne uygunluk derecesi fizyonomi açısından 10 üzerinden 8'di.